Ama onlar hareket etti.
Hepinizden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne bir şeyleri bulacağız. Ecem bu oyunda bir yerde bir şeyleri bulmuş.
Büyük
Bir tane düğmeye bastım.
Arkadaşlar göstereyim buldum. Bakın Sonic'i buldum. Bakın. Bakın Sonic'i buldum.
Bulmuş Ecem. Şimdi Ecem bana da bulacak.
Arkadaşlar güzeldi.
Bir tane bir şey buldum bile galiba. Bir tane burada tüneller var. Bir tane kırmızı tünele girdim.
Abi bu araya gireceksin. Bu havuza gireceksin, atlayacaksın, buraya gireceksin, orada içine gireceksin.
Hmm. Dur bir dakika. Aha ben. Ama bunlar bizi kovalıyor mu?
Evet kovalıyor ama sadece vurma sesi çıkıyor. Ee, orada da canım var böyle vurunca.
Ecem neredesin? Arkadaşlar Ecem'i kaybettim.
Buradayım.
Havuz nerede?
Bak oradan bak ben. Ben gördün mü?
Gördüm oğlum. Havuz nerede ama?
Abi ben seni uzun oraya götüreyim mi?
Götürme. Ben bulurum. Sen beni oynatma. Dur. Şu şuradan mı gidiyoruz? Ana ben.
Abi burada o karakter değil.
Oy! Ne lan?
Abi o elin oradan böyle yandan zıplayacaktın. Ölmeyecektin ondan sonra. Bak oradan git tamam mı? Bak ben burada. Ama abi eğme onu.
Bizi öldürmüyor değil mi?
Öl Abi bir dur böyle. Sadece vurma sesi çıkıyor. Bak buradan ben zıpladım.
Ya ama ben ona değdim. Arkadaşlar ben ona değdim ama şimdi yapacağım. YouTuber'lar o.
Abi o arkaya gidecektin.
Buraya gideceğim. Ama öldürmüyor.
Bak abi.
Öldürür ya. Öldürür.
Abi sadece vurma sesi çıkıyor. Şurada bir canımız çıkıyor ondan sonra.
E bunun üstüne yaparak mı yapacağız? Havuz. Lan! Gerizekalı kız ne yapıyorsun?
Evet seni orada öldürecek diyor.
Ay!
Abi o kedi yani yani.
Canavar kedi o. Havuz yok.
Aa, ben bir aradan girdim. Bak şimdi buraya ışınlanacağım. Bak abi sen de buraya ışınlan. Işınlan buraya. Işınlan buraya.
Işınlanma var mı?
Var. Bak şu.
Tamam bekle ışınlandım.
Bak şu an beni görüyorsun. Sonic olan benim.
Evet hadi gir. Gösteriyorum sana.
Bak şuradan gideceksin, bak orada. Buradan zıplayacaksın, hop geçtin. Ne kadar?
Tamam ben buraya gelmiştim.
Şu aradan gideceksin, bak buradayım buradayım.
Heh.
Şurada bu. Hoppala bak. Bunun içine gireceksin. Bak orada bir ses çıkıyor, bak bak. Gir bir oraya.
Ya Ecen. Senle birlikte yapalım. Ben son iki zaten kaçamam. Aa, geliyor işte.
Böyle ses çıkıyor abi.
Ama bu gerçek buraya nereden döneceğiz?
Abi onu şuradan döneceğiz. Bak vurma sesi çıkıyor. Gördün mü, vurma sesi çıkıyor. Aa. Gördün mü Sonic geldi. Bu kadar kolay ya. Abi buraya, buraya ışınlan şimdi. Bak Sonic aldım gördün.
Eco. Hadi.
Tamam. Bu birazcık burada. Burada.
Yumurta.
Yumurta yok, sucuk var sadece.
Sucuk mu?
He Ecren.
Bir şey diyeceğim. Bu birazcık burada soğusun sonra
Tamam soğusun yiyeceğim şimdi.
Kola koy bana.
içeride biz bekleyelim. İçeride bekleyin ben otur.
Tamam içeride bekleyin, ben sizi çağıracağım. Kola mı istiyorsun biraz sonra?
Hı hı. Ecren.
Al gel. Su koyayım mı kolanın içine?
Hı hı.
Al.
Ecem bekle.
Yanındayım.
Lan bu kız. Ecem videoyu kapatacak. Kapatacağız. Uzun olmasın çünkü. Heh.
Burada mı kapatın bu delikte mi?
Gel.
Beni orada kapatmayalım. Öldürür çünkü.
Ama ben çıkamam. Çıkamadım, dur. Gel Ecem, doğma yerinde kapatalım.
Evet de ben Sonic karakteri olayım.
Ben de.
Evet çünkü o çok güzel. Değil mi? Güzel o. Evet arkadaşlar, bugün Sonic olarak bitiriyoruz.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Hepinizden bay bay.
Bay bay.